Türkiye'nin saygın kuruluşu Almira Car Rental Servis, Çorum'da tek bölge bayi.
Değerli basın mensupları, kıymetli hemşerilerim. Bugün burada kalpaksız Kuvayi Milliyeci, araştırmacı gazeteci Uğur Mumcu'yu anmak için toplanmış bulunmaktayız. Bağımsızlık inancını, Atatürk ilke ve devrimlerini ölüm tehditlerine karşı yılmadan savunan Uğur Mumcu'nun yaktığı ateşin yirmi altı yıldır sönmediğini ve nice yirmi altı yıllarca Cumhuriyet'in çocukları tarafından korunacağını belirtmek istiyorum. Hatıraları önünde saygıyla ve minnetle eğildiğimi belirtmek istiyorum. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Hatlis İl Başkanımız Arzum Akdoğan yapacaktır. Sözü ona bırakıyorum.
Uğur Mumcu, gördüklerini korkusuzca ifade edebilen bir gazeteci yazar. Yüreği ülke sevdası ile dolu iyi bir ulusalcı. Cumhuriyete inanmış, Atatürkçülüğün, laikliğin yılmaz bir savunucusu, yiğit bir insan. Karanlıklarla mücadele etmeyi kendisine ilke edinmiş iyi bir dava adamıdır. Sakıncalı Piyade ismi en çok ona yakışıyor. Kalpaksız Kuvayi Milliyeci olarak bilinen Uğur Mumcu'nun varlığından kirli siyaset yapan, namussuz ticaret yapan insanlar rahatsız oldular. Bundan yirmi altı yıl önce Uğur Mumcu'yu katleden bu karanlık düşünceye sahip insanları bir kez daha şiddet ve nefretle kınıyorum.
Laik Cumhuriyeti ve Atatürk devrimlerini korumak ve savunmak için karanlıklardan korkmadan kalemiyle tüm gerçekleri satırlara aktaran ve bizi aydınlatan Uğur Mumcu'yu aramızdan ayrılışının yirmi altıncı yılında saygı ve sevgiyle anıyoruz. Bugün tüm konuştuklarımız Mumcu'nun o yıllarda bize iş-, işaret ettikleridir. Uğur Mumcu'nun dediği gibi biz unutkan bir ulusuz, unutuyoruz. Ölüp gidenler ve oğulları, kızları, ölen ana babaları. Unutmayalım ki cesur bir kez, korkak bin kez ölür. Önemli olan insanların mezar taşı gibi susmamasıdır. Uğur Mumcu'yu anmak kadar anlamak da önemlidir. Bizler bugün buradaysak onun mücadelesini devam ettiriyoruz demektir. Cumhuriyete ve onun değerlerine karşı kim olursa olsun tüm saldırılara gereken cevabı vermeye hazırız.
Ve inanıyoruz ki otuz bir Mart seçimlerinde Türkiye'nin duyarlı, aydınlık insanları gerekli cevabı vereceklerdir. Bu duygu ve düşüncelerimle Uğur Mumcu'nun şahsında siyasi cinayetlere kurban giden tüm demokrasi şehitlerimizi saygı, şükran ve minnetle, rahmetle anıyorum.